Kuyumcu, kuyumcu, kuyumcu yani.
Tamam de tabağa mı koyacaksın nasıl olsa?
Oğlum bir dur ya. Biz ne anlarız ayol altından kuyumcudan?
Sadullah Bey'in kuyumcu imalathanesi varmış.
Ne?
Malları oradan alacağız. İşte o da bize ne gider, neden ne kadar almak lazım gelir diye akıllar verecek.
Ya.
Altının her daim sattığı söyleniyor.
Kim diyor?
Sadullah Bey bir de senin Namık söylüyor.
Ha, vallahi Namık diyorsa bilmiyorum ama herhalde bir bildiği var.
Ya bakın biz dükkan bakmaya gittik. Adam bize altın satmaya çalışıyor.
Bedava vermiyor ya oğlum. Adam işlerini genişletmiş, ne var?
Tamam da biz yine de bir üstüne yatıp düşünelim. Ne bu acele? Hemen cevap vermek zorunda mıyız yani?
Doğru söylüyor.
Merhabalar.
Neredesin oğlum sen? Bak yeni evimizde ilk soframız, sen ortada yoksun.
Ya biliyorum ama işte bütün gün sandalyeyle masa peşinde koşturduğum için biraz hava almam gerekti.
Aa bak yalancıya bak. Ay hava alacakmış. Sen hava alacağım derken kim bilir kaç tane kızın aklını başından almışsındır.
Kimler?
Mahalle çalkalanıyor, mahalle.
Hadi anlat bakalım nasıl geçti bugün defile?
Nasıl geçsin anne? Giydik çıkardık işte.
Bak kızım, gün gelecek. Seni kıyafetleri güzel gösteriyorsun diye seçmeyecekler. Sen seni güzel gösteriyor diye kıyafet seçeceksin.
Aman anne.
Ay ne var? Başlama yine aman anne. Bak Marilyn Monroe da fakirmiş. Ama sonra kadın ne kadar başarılı oldu. Ayol koskoca Kennedy ile çıktı. Nasıl mutluydu.
Anne, Marilyn Monroe intihar etti biliyorsun değil mi?
Aa yok yani öldürüldü diyenler de var.
Ay benim için düşündüğüm mutlu son bu mu yani? Cinayete kurban gitmek mi?
Ay Allah korusun kızım. O nasıl söz? Bak ben hayattayken sana zarar verecek olan adam daha anasının karnından doğmadı. Hadi ben yatıyorum. İyi geceler.
İyi geceler.
Al bakalım. Bak jilet gibi ütüledim. Hadi iyisin. Yarın gene işe paşalar gibi gideceğim.
Ah. Sağ ol annem benim.
Canım benim. İnşallah seni çok severler de stajdan sonra orada çalışmaya başlarsın. Azıcık çevre edinirsin. İnşallah bizim de elimiz bollaşır, sana hemen bir hukuk bürosu açarız.
Kısmet.
Ama sana acaba daha kaç kere söyleyeceğim. Ben akademisyen olacağım anne. Bak belki profesör olacağım. Büyük bir adam olacağım yani.
Allah Allah. Ay profesör dediğin ne? Memur maaşı be oğlum. Yani şu aza kanaat etme huyun yok mu? Aynı baba.
Anne ne yaptın ya?
Ay ol akademisyen ol. İkisini birden ol. Hadi. Çalış çalış.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.